Ben
İyi yayınlar abim. Tekirdağ'dan selamlar.
Aleyküm selam canım kardeşim. Tekirdağ selamlar. Deephumor yeni video gider.
Ateistim abi.
Ateist misin? Neden ateist oldun?
Ateistim ben abi.
Çarpılasın.
Abi ben hiçbir şeye inanmıyorum biliyor musun?
Neden inanmıyorsun?
Neden inanmıyorum abi?
İnanmıyorum.
İnanmıyorum.
<laughs> Oğlum adam ateistim diyor. Diyor ki Allah inanmıyor. <laughs> Anasının amı ya. Denizden 10 kişiye daha beyler. Hadi siktirin gidin, herkese iyi geceler. Benim başka yayıncılar sizin zincir oyununuzu falan oynar. Ben alacağımı aldım. Herkese iyi geceler diliyorum. Ben yayınımı yaptım hocam. Teşekkürler. Hepinizi öpüyorum canım kardeşlerim. Keyifli akşamlarınız olsun. Arş biter yapı. Trakya'da öyledir, hemen şarap parası çıktı mı baba kaçar amına koyayım. <laughs> Deniz kesene bereket hocam. Teşekkür ederiz. Hem kardeşlerimize etmiş olduğun hediye abonelikten dolayı hem bizi desteklediğin için teşekkürler.
Çünkü abi yanlış anlamadım. Abi şimdi öldüğümüzde misal nereye gideceğimiz belli değil, anladın mı? Ben cennete cehenneme inanmıyorum. Hani mesela peygamberler diyorlar ya var falan filan. O zaman da vardı, şu an neden yok?
Sen çabuk ölürsün çocuk.
1000 yıl 2000 yıl geçmiş aradan Kur'an-ı Kerim'in bin bir türlü bence insan
Denizden 10 kişiye daha.
Toplam 40 oldu herhalde. Teşekkür ederiz.
150 çarpı 40, 150 çarpı 40, 6000. %15 vergisini düş.
İnternet gitti.
600, 300, 900 lirası vergi, 5100 lira keş, güzel para.
Değiştirmiştir. Kur'an-ı Kerim var, sonra 4 kitap var. Hazreti İsa var.
Değilse Kur'an-ı Kerim bir tane yanlış olurdu. Hiçbir tane yanlışı var mı Kur'an-ı Kerim'de?
Bence 1500 yıl geçti abi. Bence yanlış vardır tabii ki abi. Firavunlar vardı.
Kur'an-ı Kerim'i?
Abi hiç okumadım. Nasip olmadı.
Okumadan diyor yanlış
Firavun vardı. Hazreti Musa'ya ne diyordu falan filan diyordu. Sonra oldu? Müzelik eşya oldu.
Firavun vardı, Firavun. Hazreti Musa'ya ne yapıyordu abi? Falan filan diyordu. Ne oldu abi akıbeti? Müzelik eşya oldu.
Abi ben Müslüman değilim.
Ahiret Ahiret
Yani yanlış anlamadım. İnanmıyorum abi, ne köprüye inanıyorum ne bir şey. Öldüğümüzde belki başka bir bedenle bir daha geleceğiz.
Çarpılasın.
Nereden biliyorsun başka bedenle?
<laughs> Ya siktir git. Çarpılasın inşallah.
Bilmiyorum abi. Cehennem mi, cenneti cehennemi sen nereden biliyorsun abi? Var mı yok mu?
Abi gel bakayım oraya, çek motoru, gel gel.
Gel iki dakika gel.
Abi bu Ataberk Doğan mı amına koyayım bu ya? Gel bakayım orayı, çek orayı motoru, gel buraya.
Ya gel iki dakika.
Bu ne diyor be?
Ama bak bir sanat varsa bir de sanatçı var.
Tamam abi.
Açıkla bakayım abi şunu.
Düşünsene bu güzel bir sanatı yani seni dünyaya getiren bir illa.
Oğlum bu çocuk kim?
Bu çocuk çok iyiymiş ya.
Kardeş bize ulaşsana ya. Şaka değil bu.
Vallahi hayırlı işler.
Deniz'den bir kişiye daha abonelik geldi hocam. Teşekkür ederiz. Desteklerin için. 41 kere maşallah.
Beyler bu çocuğu ulaştırın bize ya. Kral işin gücün yoksa gel yayıncı yapalım seni.
Bakayım abi şunu.
Düşünsene bu güzel bir sanatı yani seni dünyaya getiren bir illaki bir güç vardı değil mi?
Abi dünya nasıl oluştu sen anlat. Dünya nasıl oluştu?
6 günden yarattım diyor Allah Azze ve Celle. Allah'ın anlattığı kadar.
Hazret ilk insan.
Sence bu kadar hani evren, Jüpiterler, Marslar sadece bizim için mi oldu? Bence başka hayat yok mudur?
Yok. Mesela Zariyat Suresi 56'da diyor ki ve mahalaktu cinne ve inse illa liyabudun. Ben cinleri ve insanlığı yalnız bana ibadet etsinler diye yarattım. Yani bütün kainatı sadece Allah'ı birleyelim, tevhid edelim diye yaratmış.
Doğrudur abi. Niye biz cinleri falan? Ne o?
Düzelmeni istiyorlar yani.
Abi inancım yok ki ben şimdi abi. İnancı nasıl zorla inanç
Sen gerçek misin kardeş? Yok gerçek değilsin, gayet sahtesin.
Dinde zorlama yoktur.
Sen bu hayatta karşıdan bakınca ne gördüğünü hissetmiyor musun? Nasıl inancın yok senin?
İnancım yok abi, ben şimdi öldüğümde ne olacağını hiç bilmiyorum.
Ne olacağını hiç bilmiyorum. Allah yardımcın olsun senin o zaman be kardeş.
Allah sana hidayet versin paşam.
İnşallah abi. İnşallah.
2025'te inşallah.
İnşallah abi.
Başka bir şey var mı?
Şu an canlı yayında mıyız?
Çok saçma usta.
Ay estağfurullah abi ben.
O da saygı duyuyorum, öyle bir şey olmaz.
Ya ona saygı duyuyorum.
Abi
Deniz'den 5 kişiye daha abonelik geldi. Çok teşekkürler hocam.
Çok din var ki her dine karşı bir saygı duyacaksın.
Ama çarpılasın işte.
İslam'ın 5 şartını söyler misiniz? İslam'ın 5 şartını söyler misiniz?
Ya şaka yapıyorsun.
İslam'ın 5 şartını söyler misiniz?
İslam'ın 5 şartı. Savum, salat, hacı, şey işte. <laughs> La kaçtı 5 mi 10 mu? Adam
Ne? Ben 8 sıralık içiyorum.
Birden sormuş kaç 20 demiş. Çık dışarı demiş. O çık anlamış. <laughs> 25 demiş çık. 30 demiş çık. Dışarı çıkmış İslam'ın şartı kaç diye sordular. Ya bilemedim 5 deseydim. Ulan ben 30'u kabul ettim.
Öyle duygulandım ki gece uyumadım ben. Üsküdar'ı, Beşiktaş'ı, Kadıköy'ü alırken gerçekten de gurur verici bir şey. Çok mutluyuz, huzurluyuz. Çocuklarımıza tekrar Atatürk sevgisini, kalbine Atatürk sevgisini koyacağız.
Tayyip Erdoğan, Tayyip Erdoğan.
Bu dayı belediyede mi çalışıyor acaba? He?
Bu dayı öyle bir şey demişti bir yorumda ya. Bir yorum.
2023'e hedefimiz var. Tayyip Baba ile başkanımız var.
Biz neden ilerleyemiyoruz demiş ya bak işte bak sebep bu. Sebep bu.
Umudumuz var.
Sebep bu.
O yiğitlerin izinden gelir. O geliyor, İmamoğlu geliyor.
İmamoğlu Büyükşehir'de tekrar kazandı. Ne düşünüyorsunuz?
Allah abi kazandığı için hani mutluyuz. Ekrem burada değil mi abi? Eko'da şeyde Ankara'da. Gerçekten.
Ankara'da Mansur Yavaş, burada Ekrem İmamoğlu.
Öyle mi oluyor abi? Evet. Normalde Eko Ankara'da olduğu için hani o kazandı ya abi. Gerçi Ankara'da kalıyorum ben normalde. Onun kazandığını gerçekten çok.
Ankara'da mı kullandınız oyunuzu?
Evet. Ekrem'e vermiştik daha doğrusunu. Eko kazandığı için hani Ekrem Bey demişti ya Eko'ya sözüm var diye.
Kafalar karışık biraz galiba. Mansur Yavaş.
Biraz karışık.
Ankara'da Mansur Yavaş belediye başkanı
Bu bir öncekinde de vardı.
Evet.
Burada Ekrem İmamoğlu.
Tamam işte doğru. Ben de şeyden bahsediyorum. Eko var ya hani Eko'da bir abi var başkanlığı. Onların ikisi kazandı ya abi.
Ben
mutluyum.
Anlamadım. Vallahi hiçbir şey anlamadım abi.
Vallahi ben de hiçbir şey anlamadım.
Abi ben Tayyip'i verdim.
Tamam, siz?
Ben de Tayyip verdim. Çünkü AK Parti'miz abi. Küçüklüğümüzden beri AK Parti'ye veriyoruz çünkü.
Peki İmamoğlu'nun bu kadar büyük bir farkla kazanacağını tahmin edebiliyor muydunuz?
Yok edemiyordum ben. O kadar kazanacağını tam olarak tam...
Bence kazanırdı.
İnşallah kazanır abi. Yani.
Peki CHP'nin kazandığı ve sizin en çok şaşırdığınız ilçe neresi?
İlçe mi yani ülke mi?
İlçe. İstanbul ilçelerinden hangisine şaşırdınız CHP'nin kazanmasına?
Valla ben bilmiyorum ki abi.
Üsküdar'ı CHP aldı, onu tahmin edebiliyor muydunuz?
Evet. Ediyorum abi çünkü Üsküdar CHP alır mı almaz mı hiçbir bilgim yok ama ben CHP'li hiç düşünmüyorum abi. CHP'liyi sevmiyorum ben. Ben AK Partiliyim abi. CHP'li AK Parti oluyor değil mi? Kusura bakma abi.
Siktir ya. Of.
Ne karıştı bende?
Yok bunlar farklı partiler.
Efendim?
Bunlar farklı partiler. CHP ayrı, AKP ayrı.
AK Parti ile CHP ayrı mı oluyor abi?
Evet.
O zaman AK Parti işte. AK Parti'den bahsediyorum abi. Kafam karışık benim ya.
Teşekkür ederiz.
Yani.
Ben Tayyip'e oy verdim. Hep verdim. Helal etmiyorum. Helal etmiyorum.
Son seçimde verdin mi?
Son seçimde de verdim. Gene de diyorum helal etmiyorum, etmiyorum, etmiyorum.
Yani seni hiç kimse uyarmadı mı? Eşin, dostun uyarmadı mı?
Herkes...
Bu dayılara bu cepteki sigara yani base'de yükleniyor.
Olarak geliyor.
Default. Default var abi. Burada default geliyor. Yani base'de bu abiler çıktığı zaman otomatik orada yani.
Uyardı. Ben dedim ki bu giderse başımıza iş açar gider. Suriyeliler başımıza salar çıkar gider dedim. O yüzden verdim. Göt korkusundan verdim.
Şimdi?
Şimdi de Allah belasını versin diyorum. Başka da hiçbir şey demiyorum.
Bir daha?
Ya sikseler vermem. Vallahi billahi.
Abim Peygamber Efendimiz kaç yılında nerede doğmuştur?
Mekke'de doğdu 1400 kaçıydı?
Ulan ben biliyorum bunu ya.
53.
1453'te Mekke'de doğdu.
Evet.
Peygamber Efendimiz
<laughs> 1461 Trabzon aynen.
Ne zaman nerede doğmuştur?
Mekke'de doğdu. Medine'de doğdu. 1400 yok 400 1451'di galiba. Yok. Öyle miydi ya? Öyleydi galiba.
Vallahi biliyorum da okumuşluğum yok da. Eşhedü la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed Müslümanlık elhamdülillah.
Peygamber Efendimiz kaç yılında nerede doğmuştur?
1971.
Gel ne olursan ol yine gel diyen Mevlana'nın türbesi nerede?
Eyüp Sultan'ın içinde.
Ben de bilmiyorum bu arada. Konya'da mı? Konya'da değil mi?
Konya'dadır ya.
Konya'dadır evet.
Aa doğru lan, benim rahmetli babaannem Mevlana'nın türbesinden Konya'dan dönerken trafik kazasında öldü. Doğru.
Nerede abi?
Eyüp Sultan'ın içinde.
Eyüp Sultan içinde.
Evet.
Gittik mi abi?
Gittik. Gittik, gördük.
Biliyorsunuz.
Biliyorum.
Gel ne olursan ol yine gel.
Evet gel.
Nedir anlamı? Ne demek istemiş?
Ya herkes gelsin beni ziyaret etsin diye. Gelmiş. Dua etsin diye onun için.
İmanın şartları neler?
Ya elhamdülillah Müslümanız yani abi. Yani imanın çok şartları var yani.
Alt şart var abi.
Alt şartları var da şimdi ben bir trafik kazası geçirdim. Yani biraz dengem bozuldu yani.
İmanın şartları neler?
İmanın şartları mı?
Evet.
Evet, gerek yok.
İmanın şartları neler?
İman şart 5. İman 6.
Evet.
Evet.
Alabilir miyiz abi?
Ne?
6 tane. Teşekkür ederim abi.
Bak, bir namaz kılmak, iki oruç tutmak, kelime-i şehadet getirmek, zekat vermek, hacca gitmek.
İman şartı.
<laughs> Doğru indirmek.
İlk Cumhurbaşkanı kimdir?
İsmet İnönü.
İsmet İnönü.
Cumhurbaşkanı Kur'an olur. Kemal Mustafa tarafından geldi.
Kemal Mustafa.
Türkiye'nin ilk astronotu kimdir?
Ne bileyim ben, okumuşluğum yok ki.
Alper Gezerci mi?
Alper Gezerci.
Yüksel Avcı mıydı neydi o?
Yüksel Avcı.
Oğlum doğrusunu unuttum lan adamın adının.
Alper Gezer.
Alper Gezer Avcı.
Alper Gezer Avcı.
Hı hı.
Peygamberler şehri diye geçen şehrimiz hangisidir?
Arabistan.
Türkiye'den.
Türkiye'de değil de.
Türkiye'den Peygamberler şehri diye anılan şehrimiz.
Ha şey, Eyüp Sultan.
Abi.
İlk peygamberimiz, son peygamberimiz.
Peygamber Efendimiz Muhammed.
Son peygamberimiz. İlk peygamber kimdir abim?
İşim çok acele, gideceğim.
Allah'ın 99 isminden 3 tanesini sayar mısınız?
Sayılmaz mı ya?
<laughs> Güzel. Sayılmaz mı ya?
Allah'ın 99 isminden 3 tanesini sayar mısınız?
3 tanesini nasıl?
99 ismi var ya Allah'ın. 3 tanesini sayar mısınız?
Sayılmaz mı ya?
Allah'ın 99 isminden 3 tanesini sayar mısınız?
Hüsnü Rabbim, Yaradan, Tanrı. Buraya, buna.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber. Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel.
Adam, adam.
Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel.
Ben ateistim abi.
Ne yaptın?
Ya bitmiş zaten.
Allahu Ekber ne demektir?
Allahu Ekber. Vakit tamam gel.
Vakit tamam gel, vakit tamam gel.
Sen
Allah'ım 5 Temmuz günü saat 12.40'daki yayınla alakalı hiçbir bilgim yoktur. <laughs> Allah'ım tövbe estağfurullah ya Rabbi ya Resulallah.
Vakit tamam gel.
Vakit tamam.
Çok iyi ya.
Of. Of.
Harbi de şey yapmış ya sonuna vakit tamam gel.
Allah'ım benim günahları da çete yaz, onlar çok gidiyor. Of. Vakit tamam gel. Of. Beyler siz aranızda bölüşürsünüz. Kalabalıksınız oğlum, bir şey olmaz ya. Of helal Allah taş edecek bizi. Vallahi taş olacağız amına koyayım.